Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skor Superstar'da maç yapacağım. Arkadaşlar çok oynadığım çok oynadığım bir oyun. Ben şöyle bir yüz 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 ikiye kadar yapacağım arkadaşlar. Ya Barcelona ve Madrid. Evet, şöyle bir pas. Yine pas. Çok güzel pas, paslaştılar. Kastı oyun ya. Evet, şöyle bir vuruş. Direkt. Yine şöyle bir vuruş, kaleci. Ya yine mi ya? Pas. Sefer şöyle. Aldı bu sefer. Şöyle bir yer. Şöyle top geldi. Ne çelmesi ya. Şöyle şöyle bir vuruş, kaleci. Kaptan almıştı, olmadı. Kastı biraz oyun. Üf, çalıma gel. Hadi şöyle bir vuruş dışarıda. Yine şöyle sardım arkadaşlar. Belki şimdi olur. doksana. Kaptan attı doksana bir gol. Çok güzel bir gol attı kaptan. Şöyle pas geldi. Abdülkadir vurdu ve gol. Abdülkadir Ömür. Çok güzel bir gol attı yine. Kaleci mi atacak? Yok artık. Kaleci atıyordu. Arkadaşlar golü kaleci atıyordu. Şöyle ta. Arkadaşlar kaleyi top kaleyle buluştu. Çok güzel bir gol oldu bu. Şöyle vuruş. Abdülkadir. Mükemmel gol. Hadi bakalım, geldi şöyle. Abdülkadir bir kafada. He yok, diğer kafa olmamıştı. Abdülkadir üç iki yendik Barcelona'yı. Oyun reklamlı arkadaşlar. Aa, niye kapanmıyor bu ya? Yanlış yere basmışım.
Arkadaş, arkadaşlar bir, bir saniye bir şey oldu. İşte. Evet şöyle. Ve üç iki yendik Barcelona'yı. Keşke golleri izleseydim. Ve doksan dokuza geldik. Evet şöyle. Girmedi ya bir türlü. Hadi girsene. Vigo. Aha adamlar bir sıfır yapmış ya. Tüh. Geçer mi? Sağlam resmen kafa vurdu. Evet kaptan oldu. Kaptan. Çok güzel bir, çok güzel vurdu kaptan. Şöyle bir vuruş olmadı. Uf! Mükemmel gol. Kaptan attı. Kaptan affetmedi. Evet, şöyle Abdülkadir'e pas. O da diğer arkadaşına pas verdi. Şöyle bir pas daha. Bir vuruş olmadı. Çelme diyorlar ya. Tüh. Bir türlü olmadı. Arkadaşlar ya da ben yüzde olsun bitireyim arkadaşlar. Oo, çok güzel vurdu. Oo! Arkadaşlar mükem-, mükemmel gol. sekiz numara harika gol attı. Şöyle Abdülkadir'e pas. Abdülkadir. Arkadaşlar iki bir. Maç iki bir. Ve kazandı Real Madrid maçı. Mükemmel goller. Ve arkadaşlar kupa maçı. Ve bakalım bunu kazanabileceğiz mi arkadaşlar? Eğer bunu kazanırsak çok iyi bir, çok güzel bir maç olur. Kupa maçı çünkü. Pas geldi. Kaptana. Kaptan ilerledi. Kaptan. Trivela gibiydi. Ama galiba herhalde Trivela değildi. Ben Trivela gibi anladım onu. Şöyle çok mu uzaktan oldu? Uuu! Arkadaşlar mükemmel gol. Trivela galiba bu sefer.
Aynen galiba Trivela'ydı. Abdülkadir vurdu ve gol. iki sıfır yaptık maçı. Bu nasıl bir gol sevinciydi ve aldık kupayı. Şampiyon Real Madrid oldu arkadaşlar. Şöyle ödüllerimizi de aldık. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Başka başka videoda